Ev ekerseniz toprak alırsınız arkadaşlar.
Ev ekerseniz toprak alırsınız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar yorumlarda bir tane arkadaşımız Orhan Batur arkadaşımız demiş ki Township oynasana hoca demiş <laughs> arkadaşlar. Ben de şimdi tabii ki sizleri kırmak istemiyorum. Yorumlarda bana önerilerden gelen oyunları oynuyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar tutarsa serisine devam ediyoruz. Öyle bir konseptimiz var. Eğer ki siz de bana yorumlarda yazarsanız oyun önerileri, tabii ki sizin de burada isminiz gözükür ve ben de sizden gelen oyunu oynamış olurum arkadaşlar. Township oynamaya başlayacağız. Şimdi Township'e geçiş alıyoruz. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, arka planda oyunumuzu açtık. İşte bu arkadaşlar. Geçen hafta bir sıkıntı yaşamıştım. Ben başlamıştım ki oysa bu oyuna 4. seviyeye kadar gelmiştim. Maalesef ki size video yansıtamadım arkadaşlar. Bir sorun yaşamıştım yükleme esnasında. O yüzden de kısaca bahsedeyim. Çok fazla bir şey yapmadık zaten de arkadaşlar. Burayı çiftliklerimizi kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekinler var. Ekinleri hasat edeceğim arkadaşlar. Ekinler hasat etmeye hazır. Hemen ekin topluyor. Mısırlar da oluşmuş arkadaşlar. Mısırları da keseceğiz. Hemen buradan tabii ki buğday ekelim arkadaşlar. Bir sıra buğday, bir sıra mısır ekeceğim. Bir sıra havuç ekeceğim. Bir de burada şeker pancarı çıktı. Onu da yeni yapmıştık arkadaşlar. Burada açılışını yapacağız. Bakalım bu neydi? Güzel bir tane mandıra yapmıştık arkadaşlar burada. Mandırada ne isteyebiliyoruz burada? Hemen krema isteyelim arkadaşlar. Krema lazım olacak. Yeterli süt yok. Aga be. Sütü almak için de ineklere gitmemiz lazım. İnekler de burada. Bu da Hay Day tarzında bir oyun. Çiftlik oyunu arkadaşlar. Böyle gösterelim şimdi ineklerden burada süt alacağız arkadaşlar. Hemen buradan toplayalım, bakın sütler hazır. Şu an uyumak üzere 5. seviyeye gittik. Gördüğünüz gibi işte bu mükemmel. Yeni yeni şehirler açıldı, yerler açıldı. Bakın şimdi çuf çuf geliyor bir tane tren. Merhaba, ben istasyon şefi Bob, sana tren istasyonu gezdireyim diyor. Tamam hadi gezdir bakalım. Tren inşaat ve ambar yükseltmelerine için malzemeler teslim eder. Aa, buradan da malzemeler geliyormuş. Vagon ürünlerini yükleyelim diyor. Tamam olur arkadaşlar. Hemen burayı süt mü istiyoruz? Yükle. Tamam süt ve buradan da yükle diyoruz, tamam. Bir de buğday verdik, ekim verdik arkadaşlar. İşte gidiyor tren istasyonu. Şimdi al diyor. Ne çabuk gittin ya. <laughs> Geri geldi ve güzel. Ne geldi bize? Ogo be. Yeni işte malzemenin, onları toplayın. Cam geldi ve tuğla geldi arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Harika, daha fazla inşaat malzemesi almak için trenleri yüklemeye devam et. Ekmek falan filan diyor. Tamam verelim arkadaşlar. Ekmek yükle. Ekmeğimiz vardı galiba. Aa, ekmek de kalmamış. Havuç vardı galiba arkadaşlar. Havuç da yükleyelim. Tamam gönder arkadaşlar. Abi hepsini mi yüklememiz gerekiyor? Yoksa evet hepsini yüklememiz gerekiyor. Ekmek kalmamış arkadaşlar. Ekmek vardı burada ya. Ekmek alalım arkadaşlar. Aa, yukarıda pişmiş ekmeklerim var. Güzel. 3 tane pişmiş ekmek. Ekmek buradan devam etsin arkadaşlar. Aç kalmasınlar.
Cookie'ye şu an gerek yok. Burada fabrikamız hazır. Ekmek fabrikası burada. Güzel. Burada inekler uyumasın arkadaşlar. İneklere burada saman verelim ve inekler de burada hemen süt üretmeye başlasın. 30 para. Ne kadar param var? Tamam güzel. Bir tane daha inek açacağım arkadaşlar burada. Tamam güzel. Bir tane daha inek açtık. Hı? Yem kalmamış. Ne? İnek yemi. Aga be. İnek yemi nasıl üreteceğiz? <laughs> Buradan üreteceğiz herhalde arkadaşlar. İnek yemini. Hemen buradan keselim. Ekinleri alalım. İnek yemi gelsin. Bakalım burada ne? Yem değirmeni. Aa, inek yemi buradan üretiliyormuş arkadaşlar. Tamam güzel. İnek yemini de buradan verdik. Tavuk da varmış. Şu an tavuğumuz yok galiba. Bakalım ne istiyor bu? Buğday istiyor arkadaşlar. Aga be, yani doğrusu ekin istiyor bunlar. Hemen buraya ekelim arkadaşlar. Bunlar lazım bize. Şu neydi? Bunu böyle yapalım ya. Burada da ekin olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarla çiftliklerimiz var burada. 7 tane mısırımız var. 3 tane ekmeğimiz var. 3 tane burada buğdayımız var arkadaşlar. Ve burada çalışanlarımız var. Yem değirmeni burada arkadaşlar. Şimdi bunu biraz kaldırmak istiyorum ben burayı ya. Şöyle alalım biraz. Yan yana dursunlar, kafamız karışmasın. Hatta şöyle dursunlar da güzel gözüksün arkadaşlar. Bir de güzel gözükmesine tabii ki önem verelim. Burada hepsi yan yana olsun. Bu tarlaları burayı çekebiliriz. İleriki zamanda buraları açacağız tabii ki arkadaşlar. Buradaki düzeni oturtacağız. Tabii ki biz hızlıca girdik oyuna arkadaşlar. Çünkü geçen hafta zaten birinci bölümüne başlamıştık ama maalesef yayınlayamadım. Ama olsun, 5. bölümüne devam. Çok fazla bir şey yapmıştık dediğim gibi. Mandırada krema, süt vardı bizde, krema alalım arkadaşlar. Krema da lazım olacak. Bir tane krema bulunsun elimizde. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Trenci vagoncu abi ne diyordu bize ya? Nerede o tren vagoncu abi? İşte bir tane daha kalmıştı burada. Ekmek arkadaşlar. Tamam, ekmeğe yolladık. Şimdi tren istasyonu gitsin. Geri dönsün bize, bakalım ne getirecek. Şimdi geri dönüş saati. Varmış süresi. Tamam, şimdi beklesin o arkadaşlar. Biraz süreyle de çalışıyor. Burada birisi gelmiş. Kim gelmiş? Hoş gelmiş. Bir tane ev gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evde koruyabiliyorsunuz. Kır evi. Ben burayı ev olarak tasarladım. Burada evler olsun arkadaşlar. Bunların hepsi kır evi. Her bir kır evine bir tane ne yapıyorduk arkadaşlar? Sanki burada bir tane daha tarla ekebiliyorduk. Bakalım şimdi hemen göz atıyoruz arkadaşlar. Mağazaya girdik. Evler var. Topluluk binaları, fabrikalar, çiftlikler, dekorasyonlar. Çiftliklere girdim. Tarla. Evet güzel. Gerekli 75 var bizde gerçeği. Gördüğünüz gibi 75. Bir tane daha burada hemen ekebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane toprak. O da önemli bizim için. Hemen buraya bir tane yerleştirdim. Yani ev ekerseniz toprak alırsınız arkadaşlar.
Ev ekerseniz toprak alırsınız arkadaşlar.
Ters söyledim. Ev yaparsanız toprak ekersiniz. Tam tersi söyledim. Olsun, sıkıntı yok. Kır evi bir tane daha yapıştır. Bak şimdi nüfusa erişildi. Aga be, 75 tane nüfus. Bakalım daha fazla genişlemek için, nüfusu artırmak için bir şeyler daha yapmamız gerekiyor muhtemelen. Daha fazla nüfus olması için. Buralarda da bir şeyler var. Daha bunlar henüz açılmadı herhalde. Ben şimdi burada gelişmeye devam edeceğim. Helikopterle bir şeyler yapıyorduk. Evet, helikopterle de malzeme gönderiyorduk. Bakın siparişler. Hemen gönder. Güzel. Bu ne istiyordu? Buğday.
Geç bunu, süt istiyor. Bu mısır istiyor. Mısırı gönder. Gördüğünüz gibi buradan da helikopterle dağıtım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir şekilde her tarafa güzel. Buradan da bize geliyor. Bakalım ekmek ne durumda? Ekmek pişiyor arkadaşlar. Güzel ekmeklerimiz olacak. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Bir dakika. Para verebiliriz ama para vermek istemiyorum. Geçmek istemiyorum arkadaşlar. Süreli bir oyun. Tabii ki takip etmeniz gereken bir oyun. Böyle bir göz atmak istedik tabii ki. Şimdi tekrardan bir gidelim. Topluluk binalarında ne var arkadaşlar? Market var arkadaşlar. Market. Okul var. Okul da önemli. Alalım marketimizi alalım. Marketi nereye koyalım arkadaşlar ya? Market tam ortada olur ya. İnsanlar buraya gelsin gitsin. Böyle döndürelim marketimizi. Şurası güzel bence market için. Hemen şuraya bir market kuralım. Güzel. Yapıştırdım marketi. Markette oluversin arkadaşlar. Şimdi burada devam edeceğiz bakalım. Tüm topluluk binalarına okul. Okul da çok önemli. Hemen okulda yerleştiriyoruz burayı. Burada ne? Dağ evi varmış burada. Güzel. Şale bungalov varmış arkadaşlar. Güzel. Mükemmel. İlerliyoruz. Arabalarla gidiyorlar. Güzel bir çiftlik yeri kurmak istiyoruz. Hemen hasat edeceğiz. Tamam. Buradan mükemmel keselim. Buradan hepsini hasat ettik. Bana ne lazım şimdi? Hemen ekin. Tabii ki burayı çut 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 ektik. Bir de burayı ne demiştik arkadaşlar? Mısır. Mısır da buraya ektik. Bu havuç biraz uzun sürüyor. Onlar ikide dursun arkadaşlar. Şimdi bize gereken malzemeler zaten var. Hemen buradan ücretsiz diyor. Geç bunu. Tamam, ücretsiz geçelim. Hemen devam edelim. Bir tane ekmek aldık. Yine ekmeğimizi yerleştirip ekmek önemli. Şimdi burada hep takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ekmektir, yemdir, mısırdır falan filan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan da hemen oluşacak. Şimdi bir tane yem hemen vereceğim. 30 saniyesi kalmış. 30 saniye sonra hemen bir tane yem patlatacağım. İnek de orada arkadaşlar bize süt versin. Çok önemli. Bunları takip etmesi ücretsiz. Hemen aldım. Güzel sütümüzü aldık. Yem devam etsin burada arkadaşlar. Bir tane daha yem verebiliyor mu? Buğday eksik. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Şimdi hemen buradan ekmek değil de hemen ineklere gideceğim. Bir tane inek burada boşta geziyordu. Sen de boşta gezme. 2 tane 3 tane yem almışık. Çok güzel, mükemmel. Burada inekler hemen burada yemini yesin. 14 dakikada olacak bunlar da yine beklememiz gerekecek onu. İşte böyle bir oyun arkadaşlar ama gelişmeye açık bir oyun. Burada takip edersiniz. Keyifli bir oyun olacak arkadaşlar. Bu neymiş burada? Burada arkadaşlar da bulabiliyorsunuz. Aga be, bak burada da sizin şehrinizi gezebilirim. Arkadaşlarımız şu an yok. Arkadaşları davet et kısmında kodumuz var arkadaşlar. Burada LD4K9B diye. Bunu da girip de bana davet atarsınız arkadaşlar. Buradaki ileriki zamanda belki transfer bile yapabiliriz kendi aramızda. O da çok güzel olur arkadaşlar. Eğer ki tabii ki siz bu videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar, ben bunu oynamaya devam edeceğim. Haydi oynamıştık, kanalımızda vardı. Çok beğenilmedi. Açık konuşmak gerekirse izlenmesi çok fazla olmadı. O da Supercell'in bir oyunu. Umarım bu beğenilir. Eğer beğenilirse ben oynamaya hazırım arkadaşlar. Sizin için tabii ki bu oyunu devam ettiririz istiyorsanız. Bakalım bunlardan alalım. Hediyeler gelmiş burada. Güzel para geldi buradan da, mükemmel hediyeleri de görevleri de aldık. İşte bu. Bakalım oyunu oyla. Çok güzel bir oyun ama ben şu an oylamak istemiyorum. Buradan çıkmak istemiyorum. İnşaatı bitirmenin Zamanı geldi diyor. Tamam. Hemen buradan bitirelim. Bakalım güzel market diyor. Ne bu? Tamam. Bitirdik herhalde bu inşaatı. Ne lazım? Tuğla mı? İhtiyaç olan inşaat malzeme trenle alabilirsin diyor. Tamamla. Güzel. Burada hemen bir marketimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi market. Burada insanlar buradan alışveriş yapacaktır. Markette güzel. Burada da az kaldı zaten bunları bitirmemize. Aa, bize malzemeler gelmiş. Çok güzel. Hemen trenden alıyorum tuğla. Buradan çekiç mekiç bir şeyler. Şimdi yeniden bir tane gelecek bir tane tren arkadaşlar. Ve buradan süt. 3 tane süt. Sütümüz var mıydı arkadaşlar? Bakalım kaç tane sütümüz var? Hiç sütümüz yok arkadaşlar. <laughs> Süt olması için inekleri bekleyeceğiz. Yani bir döngü içerisinde bir oyun. Güzel bir oyun. Ben seviyorum arkadaşlar böyle tarz oyunları ve böyle de ilerlemesi keyifli olacak bir oyun. Ve gerçekten burada daha açılması gereken çok yer var. O be, manzaraya bakın ya. Manzara çok güzel arkadaşlar. Manzaradan bir SS mi alınsak acaba arkadaşlar? Şimdi ben burada kendimi bir kapatacağım. Bir SS almak için. Oy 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 oy. Mükemmel gözüken bir manzara var burada. İşte bu diyoruz arkadaşlar. Aga be, güzel. Sevdiğim kuş da uçuyor yukarıda. Mükemmel. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu yapmışlar şu manzarayı. Buralarını açabiliriz arkadaşlar. Keyifli bir oyun deneyimi yaşayabiliriz. Buraya da baktık mı burada deniz var arkadaşlar. Güzel. Burada muhtemelen balıkçılık falan filan yapacağız arkadaşlar. Keyifli bence, güzel bir oyun olacak. Eğer ki siz beğeniyorsanız tabii ki arkadaşlar devamı gelecek. Beğenmiyorsanız da burada bitiririz. En azından ilk bakışı yapmış oluruz. Yeni oyun önerileri için bana yazın arkadaşlar yorumlarda. Sizden de gelen oyun önerileri varsa onları da hemen oynarız diyorum. Yorumlara bakıyorum. Cevap da yazıyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Hasatımızı yapalım. Biçelim şurada. O be, bitirmişik hepsini. Avuçlarda gelmiş. Bu ne kadar sürecek? Az kalmış. 54 saniye. Hemen buradan ekelim. Havuç şu an gerek yok galiba. Ben buğday ekeceğim full arkadaşlar. Buğday dolsun. Ondan sonra devam edeceğiz. Çünkü elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yem verelim arkadaşlar. Yem önemli. İşte yemi de burayı verdik. Haydi bakalım arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Burada güzel bir şekilde oyunumuzu tamamladık. Siz de bu oyunu beğendiyseniz bana bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Yorumlarda yazarsanız da belli olur arkadaşlar. Haydi bakalım bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.